Öğlen uyanıp yataktan kalkıyorum. Yatağımı topluyorum. Topladım. Su içiyorum. Tabii ki de masada içiyor. Bezle masayı siliyorum. Tabii ki de bir daha, bir daha, bir daha siliyorum. Yüzümü yıkıyorum. Dişimi fırçalıyorum. Üstümü giyiniyorum. Dondurma yiyorum. Annem sarma sararken ben de yiyorum. Ders çalışıp kitap okuyorum. Ders çalışamadan BİM'e gönderiliyorum. Gelip tekrar ders çalışıyorum, kitap okuyorum.
Fatma şunu tut hele Fatma. Fatma şunu tut hele Fatma.
Bu kadar yaptım. Kitap okuyorum. Bornozumu alıp duşa koşuyorum. Üstümü giyiniyorum. Hem yaprak sarıyorum hem de annemin sarmalarından yiyorum.
O 100 lira sanki.
Benim sardığım, ablamın sardığı, annemin sardığı. Yanlışlıkla koymuş. Balkonda telefonla oynuyorum. Bisiklet sürüyorum. Bunu da yanlışlıkla. Yatakta telefonla oynuyorum. Yaprak sarma yiyorum. Yoğurda bandırarak tabii ki. Ayı gibi su içiyorum maşallah. Dişlerimi fırçalıyorum. Ablamın soğuk kahvesinden içiyorum. Görüşürüz. Ben de uyumaya gidiyorum.